Mısırcı seni. Aradaki mısırları mı temizleyip yiyorsun ha? Çok mu seviyorsun mısırları? Renginden dolayı mı acaba dikkatinizi çekiyor ki? Belki de ihtiyacı vardır. Hep mısırları götürüyor. Hiç kimse arpanın yüzüne bakmıyor arkadaş be. Oğlum arpa da lazım size ya. Onu niye yemiyorsunuz? Lezzetsiz diye değil mi? Arkadaşlar bu arpa, buğday, mısır kırığı içerisinde en lezzetsiz olanı. Şşt, yapma ulan. Oğlum ne yapıyorsun? Şşt, dağıtma yemi bak, kızarım ha. En lezzetsiz olanı arpa. Arpayı pek e, sevmiyorlar. Böyle hani zorsuna zorsuna yiyorlar tabiri uygunsa. Ama arpa da lazım bunlara büyümeleri için. Şşş, kızarım bak. Öyle dağıtarak yenmez. Neyin?